Sevgili seyirciler, trafik denetimlerinde yeni bir uygulama başladı. Artık polisler kameralı olacak. Amaç denetimleri daha şeffaf hale getirerek rüşvet tekliflerinin önüne geçmek.
yüz altı kilometreyle sınırı aşmıyor.
Sürücüler artık daha dikkatli olmak zorunda. Çünkü polisle yapılan tüm görüşmeler kayıt altında.
Görüşmelerimiz kayıt altına alınmakta. Sürücü belgesi ve ruhsatınız lütfen.
Polis sürücüyü önce kayıttayız diye uyarıyor. Sonra da yapılan tüm işlemler hem yakalarındaki hem de başlarındaki kameralara kaydediliyor. Polis bu kameraları işte böyle kullanıyor. Polisin baktığı yöndeki her görüntü saniye saniye kaydediliyor. Sadece görüntüler değil, diyaloglar da bu kamerada kayıt altına alınıyor ve bilgisayar ortamında da izlenebiliyor.
Bu yapılan işlemlerde hukuki nitelikte delil niteliği taşıyor.
Yani artık trafik polisine rüşvet teklif etmek tarihe karışacak. Çünkü bu sistemle her şey açık seçik ortada. Yüklü ceza yiyenler de yeni uygulamadan memnun.
Bence çok güzel bir şey. Hani hiç kimse kimseyi sebepsiz yere suçlayamaz.
Sürücüler bu sistem sayesinde daha kontrollü hareket ediyor. İstenmeyen durumlar yaşanmayınca polisin de işi iyice kolaylaşıyor. Aslında yeni başlamadı bu kameraların kullanımı. Bir aydır Ankara polisinin hizmetinde ama sürücüler henüz bunun farkında değil.
İlk defa görüyorum. Bilmiyorum, şaşırdım.
Denetim boyunca kameralar hep kayıtta. Denetim sona erdikten sonra da görüntüler merkeze gönderiliyor ve tek tek inceleniyor. Yani artık kuralları ihlal edenler her adımda kayıt altında.